Diziye yeni müzik bestelemedikleri için arkadaşlar Game of Thrones'un müziğiyle başladık diziye. Ejderha Evi dizisinin ilk bölümüyle karşınızdayız, konuşacağız. Şimdi birazdan detaylı konuşmayacağız ama aklımıza gelen detayları konuşacağız. Çünkü neden Tunancığım?
Çünkü bu ikinci konuşmamız.
Hayır, <laughs> o başka. O bizim kendi aramızdaki sıkıntımız, ondan bahsetmeyelim.
<chuckles> İkinci konuşmamız olduğu için detaylı konuşmayacağız. <chuckles> Demin 45 dakika konuştuk çünkü.
Çünkü arkadaşlar evet öyle bir maalesef öyle bir şey oldu. Biraz önce ben kayda basmadığım için 45 dakika havaya konuştuk. Ama aslında ben şunu demek istedim.
Evet. Nelerle uğraşıyoruz arkadaşlar.
Şimdi o zaman hızlıca başlayalım Tunan, çünkü çok sıkıldım artık yani aynı şeyleri konuşmaktan.
Evet.
Arkadaşlar biz kitabı ben bir kısmını okudum ama çok detaylı bilmiyorum. Tunan da bir kitapların bazılarını okudu.
Ben de öyle.
Bu diziyi dizi izleyicisi, Game of Thrones'dan nefret etmiş ve çok küskün olan fakat dur lan bir bakalım ilk bölümünü belki beğeniriz deyip ikimizin de beğendiği birer izleyici olarak izleyeceğiz. Eğer detaylı bir şeyler bekliyorsanız Turgut Uç, Nilüfer Baş ve Geek Theory. Bu üç kanalı ben çok takip ediyorum ve onlardan bu evrenlerle ilgili bilgiler alıyorum. Bobin Kafa'da canlı yayın yapıyor. O çok detaylı konuşuyor mu bilmiyorum.
Başka güzel kanallar da var. Yani sırf buna yönelik, bilgi almaya yönelik başka kanallara gidebilirsin.
Aha.
Biz daha çok dizi eleştirmenliği olarak yaklaştık olaya.
Aynen öyle. Evet, biz sizin gibi, yani siz nasıl düşünüyorsanız biz de aşağı yukarı izleyici gözüyle konuşacağız.
Evet. İzleyici gözüyle. Eleştirmen gözüyle de aynı zamanda canım.
Evet, yani biraz yine muhabbet videosu olacak. O yüzden bunu baştan söyleyelim. Belki bazı lore'da hatalarımız olabilir.
Yani beklentinizi ona göre ayarlayın, evet.
Evet, lore'da hatalarımız olabilir. Evet kardeş, diziyi beğendim öncelikle, oradan başlayayım.
Diziyi çok beğendim. Yani şöyle, bölüm nasıldı dersen gayet güzel bir bölümdü derim. Ama nasıl bir pilot bölümdü diye sorarsan kusursuz bir pilot bölümdü diye cevap veririm. Yani bir pilot bölümde, özellikle spin-off pilot bölümünde olması gereken doğru tercihlerin hepsi yapılmıştı bence.
Yani ben de şöyle düşünüyorum. Ben beğendim. Yani onda sıkıntı yok. Çünkü zaten hani o 45 dakika boyunca konuştuğumuz videoda da söylemiştik. Zaten bir nevi bu bölümü, yani bu diziyi diyemiyoruz. Daha ilk bölümü izledik. Bu bölümü ya biz Game of Thrones'da bazı hatalar yaptık ama merak etmeyin. Onları telafi edeceğiz ve bak özlediğiniz bir dünya vardı, hatırlıyor musunuz? Hani 3 sene önce veda etmiştik size. Hah, o dünyayı biz şimdi gitse geri getirdik. Ama başka bir hikaye anlatacağız. O dünyaya biraz benziyor ama hiç benzemiyor da. Ama çok benziyor da. Böyle bir dengeyle güzel bir pilot bölüm yapmışlar.
Ya tabii yapımcının amacı ne? Game of Thrones evrenine küsenler, küsmeyenler, hepiniz toplanın.
Aynen. Bir de Yüzüklerin Efendisi dizisi geliyor. Bize de dizi lazım.
Evet, aynen.
Bizim çok güçlü bir IP'miz vardı ama o patladı. Şimdi onu diriltirsek Yüzüklerin Efendisi'nin Amazon'da içinden geçeriz. O yüzden hadi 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 falan diye bir dizi başlamış oldu ama buna rağmen güzel tabii.
Evet. Hadi toplanın dediği için dolayısıyla ona yönelik hamleler olması lazım. Mesela nasıl? Game of Thrones evrenindeki mesela güzel olan, sevdiğimiz her şeyi bir bölüme sığdırmayı başarmışlar.
Evet.
O yüzden çok tebrik ederim. Karakter tanıtımları yapmayı başarmışlar. Evreni tekrar anlatmayı, hadiseleri anlatıp Herkese hakim yapmayı başarmışlar bize. Dolayısıyla hem evrene tekrar sokmak açısından hem o çağdaki hikayeyi bize anlatması açısından hem de özlediğimiz nüansları tekrar bize göstermesi ve hatırlatması açısından kusursuz bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Pilot bölüm olduğunu düşünüyorum. O yüzden çok başarılı. Tebrik ediyorum.
Bir de Targaryenlerin biz aktif olarak ülkeyi yönettikleri dönemi hiç görmemiştik hiçbir şekilde.
Tabii ki.
Onu göstermeleri de aslında güzel. Çünkü biraz şunu görmüş olduk. Aslında çok da bir şey <laughs> değişmemiş yani. Sadece başka bir hanedan gelmiş. Yani Targaryenler gitmiş. Ha, bunların bir de ejderhaları var yani o kadar.
Hı hı.
Ya o biraz güzel aslında. Hani bir şeylerin çok da değişmediği olayı. Ben onu sevdim. Yani hani Targaryenler varken her şey çok güzeldi de onlar gidince her şey mahvoldu gibi bir şey.
Ya
Yani 170 sene öncesine geçiyor bu. 170 dedin değil mi?
O ya 172. Yani o tabii ki değişmeyecek çünkü yani George R. R. Martin biraz insan hırsı olduğu müddetçe, yani insan olduğu müddetçe bu tarz oyunlar olacaktır.
Evet. Aynen.
Çağın bir önemi yok yani. Hani onu anlatıyor zaten.
Evet.
İnsanı anlatıyor biraz.
Evet.
Ve zaten biz de bu evrende bunu seviyoruz zaten. Öyle durmadan.
Bu arada George Martin aslında başka bir spin-off'a başlamıştı.
Hı.
Onun ilk bölümü izlenip ilk bölümünden nefret ettiler ve iptal ettiler diziyi, biliyorsun değil mi?
Nefret mi ettiler?
Nefret etmişler HBO yöneticileri, diziyi iptal etmişler.
Sadece
Naomi Watts oynuyordu ilk bölümünde, düşün bir de yani. 10 bin sene öncesine geçiyordu Game of Thrones'dan. Yani ilk insanların adaya geldiği, kıtaya geldiği bir diziydi.
Yani açıkçası diğer pek çok dizilerin yapımcılarına göre HBO'nun yapımcıları bu işi biraz biliyorlar açıkçası. Onların kanaatlerine güvenebilirim. Özellikle bu Game of Thrones'un önceki yapımında da bu iki tane hıyaroğlu hıyara demişlerdi ki bak kardeşim acele etme, elini korkak alıştırma.
Aynen.
Bir sezon
Ne kadar para istiyorsan alsana o kadar para.
Ha, para da var sana, zaman da var. Uzatacaksan uzat, istediğin gibi anlatabilirsin dediler. Ama bu hıyarlar yeni projelerine geçeceği için acele ettiler ve 6 bölüm.
Evet. 6 bölüm yeter ya. 6 bölüm yeter ya. Sen kimsin lan?
Aynen öyle koca bir franchise'ın ağzına ettiler tek bir sezonla.
Nesin lan sen? Ha, aynen öyle.
O yüzden HBO Max bundan çok HBO yani bundan aşırı ders çıkarttığını düşünüyorum ben. En azından pilot bölümüyle bunu biraz hissettirdiler ders çıkardıklarını.
Aynen öyle.
Gelelim bölümümüze Hacı abi.
Bölümümüze gelelim aynen. Öncelikle Daenerys Targaryen ismini görünce lanet karıyı yine andık. Gerçekten çok sinirlendim. En son gördüğümüzde çünkü şey bir kere bulutların arasından ejderhayla gelip sonra King's Landing'in üzerinden ejderhasıyla geçen Daenerys Targaryen kıyafetine ve saçına çok benzeyen birinin uçup geçmesi başlangıcı. En son biz <laughs> King's Landing'in üzerinde ejderha gördüğümüzde çok hayır şeyler olmamıştı çünkü yani beni sevmiyorlar.
Evet.
Beni sevmiyorlar. Hepsini yakacağım falan diye birini gördüğümüz için. Allah'ın salağına.
Tabii.
Sanki şey gibi oldu böyle. Korkmayın korkmayın. Her şey kontrol altında. En son biliyoruz nasıl bir sıkıntı yaşadığınızı.
Merak etmeyin, çok tatlı şeyler olacak gibi başlıyor.
Evet.
Bir de kızın kıyafeti, ejderhadan inişi bilmem ne. Çok güzeldi oralar.
Hmm. Hmm.
Ondan sonra o açılışı beğendim o yüzden.
Ya tabii canım şey yani oradaki CGI de çok iyiydi. Uçmadaki CGI çok iyiydi. Dragon Pit'e inmesi çok güzel bir nüans. Dragon Pit'i görmemiz çok güzel bir şey. Ondan sonra bir CGI biraz cortluyor. Ejderha CGI'ları. Niyeyse yani Dragon Pit'e indiği anda bir değişiyor orada. Herhalde aceleye gelmiş bence bölüm biterken. Zaten sızma da bir bölüm. Orada öyle bir sorun var bence. Sonraki o Caraxes olan Daemon ejderhasında da bazı biraz şey CGI sorunları var.
Evet.
Ama açıkçası ben hep diyorum yani senaryoyu güzel yapsınlar. Prodüksiyonu güzel yapsınlar. İstiyorsa ejderha kuklası gezdirsin orada. Ben gerçekten umursamam.
Aynen. Aynen.
Şu an gayet memnunum. Bir kere girişi ben çok beğendim abi. Anlatışla böyle aynı Yüzüklerin Efendisi film mevzuya böyle bir hikaye anlatıcısı olarak girmesi, konseyi anlatması, o uzun dönemi anlatımla 5 dakikada anlatabilmesi, bize yedirmesi çok güzeldi bence.
Mevzuya girmesi.
Hikaye anlatışı olarak da çok doğru bir tercih yani. Onu çok beğendim.
Peki Graham McTavish'i gördüğüne mutlu oldun mu?
Daha sonra
Öbür videoda sormayı unutmuştum. Ejderhadan indiğindeki kral koruyucularından bizim her fantastik mevzuda gördüğümüz abi yok mu?
Hmm.
Sakallı İskoç aksanıyla.
O direkt şey değil mi ya? Ya o abi tabii çok önemli bir oyuncu da.
Ya Dwalin işte.
Şeyin de çok kopyası olmamış mı? Onion şu ya birebir ya ulan biz bir an o zannettim.
<laughs> Evet. Evet.
<chuckles> Dalmışım. <chuckles> Lan dedim ha.
Onun hormonlusu.
Aksanı da aynı ya.
Evet.
Aksanı da aynı.
Ama Graham McTavish'i severiz yani. Onu gördüğüm zaman bir filmde, bir dizide, özellikle fantastik bir yerde gördüğüm zaman.
Yok severim. Çok önemli bir oyuncu. Tabii.
Çünkü adam sanki fantastik filmlerde oynamaya gelmiş gibi bir yapısı var yani. Bizim Dwalin'imiz zaten Hobbit'teki en iyi şeylerden biri oydu bence.
Evet, evet.
Evet. Peruklar. Lütfen peruklardan konuşalım.
Peruklar ya sen çok rahatsız olmuşsun ama ben açıkçası kralınki dışında rahatsız olmadım.
<laughs> Bence ya Matt Smith'inki de çok komikti ya bence.
Yani kralınki çok rahatsız etti beni.
Çok komikti ya.
Abi Matt Smith insanlar çok ünlü olduğu için bence Matt Smith'i çok bildikleri için oldu.
Ya bak onu kabul ediyorum. Bak onu kabul ediyorum.
Halbuki bence beyaz yüzüyle gayet uyumluydu saçları.
Ya bilmiyorum. Evet haklısın aslında ama ya böyle bir eğreti duruyor. Yani evet belki de dediğin gibi hani bağdaştıramıyorum zihnimde o yüzden. Ki ben Matt Smith'i bu arada ilk defa bir dizide izliyorum.
Hı.
Ben Doktor Hoca tabii Doktor izlemişim yok.
Öyle mi?
En son salak bir Terminator dizisi filmi vardı ya şey.
Ben izledim.
Beşinci olan. Bu Daenerys Targaryen'in oynadığı.
Hı.
Orada görmüştüm.
Evet.
Orada da çok küçük bir rolü vardı zaten.
Hadi ya orada oynuyor muydu ya Matt Smith?
Çok az. 10 dakika falan yani. Ondan sonra
Şimdi Matt Smith'i ben izledim abi. Matt Smith çok Crown'da var.
Crown'da iyiymiş galiba.
İşte Doctor Who'da malum. Daha pek çok filmde de var. Gerçekten iyi oyuncu Matt Smith. Yani bayağı iyi bir oyuncu oyuncu böyle yani.
Hı.
Doctor Who'da da çok karakteristik. Yani o garip geldi işte. Yani Doctor Who'yu bilen insana hakikaten Matt Smith Peru garip falan gelebilir.
Evet.
Ama yani ben çok adam çok iyi oyuncu olduğu için direkt Daemon rolüne çok rahat büründüğü için evet.
Ya role çok uymuş bak. Çok uymuş yani. Yani gıcık böyle sinir bozucu, bir sıkıntı çıkaracağı çok bariz falan bir tip böyle.
Aynı zamanda böyle bir gri yani böyle
Evet.
İyi mi kötü mü diye.
Benimsediğin, empati yapabildiğin anları da oluyor böyle değişik. Yani bayağı oyunculuk yapıyor. Tam da yani özel seçmiş böyle belli. Yani bu tam oynanacak karakter diye atlamış da gibi bir hali var. Çok da zevkli oynuyor gibi bir hali var yani.
Evet.
O yüzden çok bence o karakteri izlerken çok keyif alacağımızı düşünüyorum ben bütün dizide. Daha sadece o karakter değil, diğer bütün karakterlerle de alakalı. Karakterlerin huyunu suyunu anlatma amacıyla olan bütün diyaloglar falan çok güzel yazılmıştı bence. O kısa diyaloglarla bile karakterlerin huyunu suyunu direkt öğrenebiliyorduk. Onu ben çok beğendim. Ya işte Otto Hightower nasıl bir karakterdir? İşte
Biraz Tywin Lannister'ın iyi hali gibi geldi bana ya Otto Hightower. Yani o da bana onu böyle aynaladı sanki zihnimde, bilmiyorum. Yani Tywin Lannister'ın daha böyle toplumu düşünen versiyonu gibi.
Otto mu? Yok ya bence var ya bana da hissettirdi.
Bana bilmiyorum, biraz biraz onu hissettirdi.
Bak biz kitabı hiç bilmiyoruz. Öyle konuşuyoruz. Bunu da öyle izleyin. Bana da hissettirdiği şu şeyle Tywin'le Littlefinger'ın karışımı gibi hissettim ben.
Ha, sen bir hinlik peşinde mi diyorsun?
Evet ben biraz dizinin hinliklerinin bu karakter üzerinden biraz seyredeceğini düşünüyorum.
Hmm.
Biraz da zaten
Bana da dizinin iyi karakteri gibi geldi bu arada.
ayrıca şey yok bana pek öyle gelmedi.
Hmm.
Hightower hanedanını izlemek de hoşuma gidecek farklı olarak Game of Thrones'tan. İnşallah görebilirsek bu dizide görmek istiyorum. Dorne'u da görürsek çok mutlu olurum. Biraz içine girecekse.
Galiba göreceğiz herhalde.
Böyle işlenecekse yani o manada.
Evet, bir akrabalıkları var çünkü onların Targaryenlarla. Burada da zaten bu bölüm sezonda, yani bu bölümde de bahsetti zaten.
Çünkü Hightower ailesinin şöyle bir hinlikte şöyle bir avantajları var hacım. Old Town bunlara ait ya.
Evet.
Ve yani şey üstadlar aslında üstadlarla bağları kuvvetli bu ailenin. Üstadlar da bütün hanedanların içinde oldukları için hanelerin aslında hinlik yapmaya çok müsait bir hane gibi bu Hightower.
Evet. Evet.
O yüzden potansiyeli çok yüksek olarak görüyorum. Bakalım göreceğiz yani nasıl olacak. Daha sonra böyle çok harika senarist hamleleri gördüm hacım. Yani böyle eklenmiş. Bunda en önemlisi doğum sahnesi çok acayipti.
Evet.
Yani bu kitapta yok kesinlikle. Sadece anne ve çocuğunun öldüğünü söylüyor. O kadar yani. Doğumda öldüğünü bu kadar söylüyor. Söylüyormuş pardon yani öyle şey okumuş gibi söylemeyeyim. Öyle olduğunu bilince bu sahnenin gerçekten senaristlere hayran olunacak kadar etkili bir sahne.
Evet.
Dramaya o kadar iyi hizmet ediyor ki. Viserys'in karakterini anlatma amacında çok ayrıca hizmet ediyor. Gene annenin adı ne?
Emma mıydı, öyle bir şeydi? Emma.
Ne?
A ile yazılıyor. Emma gibi.
Neyse Valide Sultan diyeyim ben. Valide Sultan'ın karakterini anlatmada da yine çok güzel bir sahne. Durumun vahşiliğini ve etkileyiciliğini göstermek anlamında da aşırı güzel bir sahne. Ve
Ya ben çok üzüldüm ya krala. Yani hakikaten çok üzüldüm. Yani hani de biraz önce de söyledik de işte George Martin'in ve senaristlerin aynı zamanda böyle fantastik bir evrende bu kadar insani hikayeler yazması ya benim çok hoşuma gidiyor yani, böyle hissediyorsun.
kesinlikle. Evet.
Mesela Hani biz Stark ailesine de üzülüyoruz. Çünkü çok olası şeyler oluyordu. Onların başına gelenler de çok yani fantastikçi mevzular değildi.
Hımm.
Yani insanların içinde olacak şeylerdi.
Evet.
Burada da mesela o adamın karısını mecburen feda etmesi ama bir de üstüne çocuğunu kaybetmesi.
Bir de şu yanlış anlaşılmasın yani şimdi sıradan bir izleyici gözüyle, sıradan bir insan gözüyle hani aslında olay bildiğin kötülük yani. Hani kötü kötü bir şey olan. Hani üzüldüm diyorsun ya, sıradan bir gözle saf bakarsan hiç üzülmezsin. Şerefsiz herif dersin yani. İlk tepkin bu olur. Ama kral gözüyle düşünmeniz lazım. Yani kral bir topluma hükmeden bir insan.
Bir de sonra onun amacını da anlayınca daha çok oturuyor yani.
Çünkü tabii, aynen. Pek çok amacı var. Yani bir görü görmüş. İşte efendim kendi bir davası var. O da yine görüye dayalı. Aegon'un görüsüne dayalı bir davası var. Onun dışında toplumun gene refahı için de erkek varis olması yine önemli. Sıkıntı çıkmaması için. Yani bir kargaşa yaşanmaması için.
Hı hı.
Dolayısıyla pek çok açıdan erkek varis olmasını kesinlikle çok istiyor kral. Ki karısının canına kıyacak kadar, feda edecek kadar aslında. Yani çünkü karısına da çok aşık hakikaten.
Ki karısını ne kadar sevdiğini de görüyoruz yani.
Hani o ikiyüzlü bir sevgi mi diye düşünülebilir. İşte değil aslında bence. İkiyüzlü bir sevgi değil.
İşte seni bu ikileme düşürmesi çok güzel. George Martin bu işi çok iyi yapıyor yani.
İşte, evet. Ya, o sahnede pek çok şey sorgulanıyor.
Hı.
İşte George Martin diyorsun ya, senaristler eklemiş ya ama bu sahneyi. O yüzden çok Evet, onaylı.
Evet, ona onaylı ama dedin ya.
Onaylı ama yine de sonuçta senaristler düşünüp koymuş.
Değil mi? Evet, bir şeyleri anlamışlar değil mi?
Yani ha, işte onu diyorum.
Değil mi? Karakteri anlamışlar diyorsun.
Hem anlamışlar hem de zeki olduklarını gösterir hacım. Bu önemli bir şey. O yüzden ben çok takdir ettim. Güvenim arttı sırf bu sahneden dolayı. Yönetmene de güvenim ekstra arttı. Bu sahne çok etkileyiciydi.
Evet.
Yani ben bir şeyi geçiyorum bak, eşimle izledim ben. Ben en az etkilenecek insanım bu sahneden. Ben çünkü hem erkeğim hem de doktorum, tamam mı?
Hı.
Ben gerçekten bir yani toplumda en az etkilenecek gruptan biriyim ben bu sahneden. Ben bile etkilendim oldukça. Bir ama kadın izleyici gerçekten tir tir titremiştir bu sahnede.
Bence de.
Yani çünkü kadınların ekstra bir evham oluyor. Doğumu yaşayanların, yaşamayanların da. Yaşamayanların da evham olarak oluyor. Yaşayanların da durumu bildikleri için ekstra stresleri oluyor, sıkıntıları oluyor. Gerçekten eşim izlerken
Tabii ben erkek olduğum için hani ben kralın yerine koydum kendimi. Hani karım ölecek abi, daha ne kadar kötü bir şey olabilir yani.
Hı hı. Tabii canım. Bir de bağıra bağıra yanında elini sıkarken, elini sıkarken.
Evet. Hayır, çocuğu almasalar da ölecek yani. O durumda yani. Hani diyor ya üstad. Muhtemelen ikisi de ölecek diyor yani.
Ya işte mesela ama mesela üstatlar manipüle de edebilir, anladın mı?
Ha evet.
Yani evet, o konuda o kadar güven olmaz.
Hayır yani doğru söylediğini farz edelim.
Hı hı.
Hani bir manipülasyon olmadığını farz edelim.
Evet. Ha, evet.
Karın ölecek, çocuğun da ölecek diyor. Yani insan mahvolur lan. Mahvolursun yani.
Tabii abi.
Yani birden öldüğünü duymaktan daha kötü bir şey.
Tabii ki.
Birazdan öleceğini duymak yani.
Doğru.
Yani kafayı yedirtir adama yani.
Hakikaten.
Hani senin vermen de lazım.
Ve bu kararı da senin vermen ha. Tabii.
İki ucu şoklu değnek yani resmen.
Evet. Gerçekten çok başarılı bir Sonra gene etkileyici sahnelerden Daemon'ın halka adalet dağıttığı sahnede çok Game of Thrones sahnesiydi o.
Evet. Evet. Tecavüzcü. Aa!
<chuckles>
Hırsız. Aa! Katil. Aa! Diye böyle sahneler izledik.
Yani yargı Daemon sahnesi aynen yargısız infazın direkt görsel haliydi ve tam Game of Thrones sahnesiydi yani.
Evet.
İşte onu diyorum yani bu pilot bölümün çok büyük başarılarından. Klasik anlatışı gördük. Karakter tanıtımlarını gördük. Game of Thrones sahneleri gördük, tamam mı? Game of Thrones vahşetleri gördük. Şey sahneleri, açık saçık sahneler gördük.
Ya bu dizinin işte zaten en büyük artısı şey, kendisi için avantajı diyeyim.
Efendim
Evreni anlatmak zorunda değil artık, yani biliyoruz hepimiz 8 sezon izledik işte.
İşte hatırlatması yeterli ama kali kali kali.
Evet. Yani şeye girmiyor mesela. Burası King's Landing ha burası falan diye bir şey girmiyor mesela.
Evet.
Zaten biliyorsun zaten yani.
Tabii girin. Evet.
Sokaklarını bile öğrendik yani, anladın mı? Hani o kadar.
Hatta o küçük değişiklikleri görmek de mutlu oluyorsun böyle.
Evet.
Garip bir aynen. Mesela işte şey yok. Neydi? Sept yok değil mi?
Ha daha yapılmadı, evet doğru.
Gördük. Daha yapılmadı, o yok. İşte Dragon Pit var onun yerine falan filan. Böyle güzel nüanslar var. İşte mesela tekrar o şeyin içinde geziyorsun. O işte sarayın içinde geziyorsun falan tekrar.
Hmm.
Aynı saray.
Cersei'nin
Ama bu sefer Cersei yerine Targaryenlar var falan.
evet, Cersei'nin harita çizdiği yerden kızın yürüyüp geçmesi falan.
Değil. Güzel.
Aa burası orası değil lan falan diyor.
Evet.
Seti birebir aynı yerden devam ettirmeleri güzel, evet.
Kralın mesela parmağının kesilmesi tahta.
Şimdi bu arada şöyle bir teori okudum yani maalesef.
Çok harika bir nüans. Hı.
Diziyi izlemeden biraz ben incelemelere baktım. Kralın üstündeki kesiklerin yara olmasının sebeplerinden birinin Daemon'ın o tahta zehir sürdüğü ve kralı yavaş yavaş öldürdüğü üzerine bir teori var.
Hı.
Çünkü zaten kız amcasını tahtta buluyor ya. Ne yapıyordu mesela o tahtta?
Ben böyle ben böyle bir teori izlemedim, dinlemedim.
Hı.
Ama açıkçası ben de öyle düşündüm diziyi.
Kıllandırıyor bir de dizi seni yani iki kere.
Dizi izlerken bu benim aklıma geldi bu ihtimal.
Hı.
Çünkü manidar buldum tahta oturmasını. Yani aynı arka arkaya gelmesi, yani o otururken orada çıbanını temizlemesi.
Ya bir kırlent koy ya. Bir kırlent koyarsan ne olur yani? İlla demire mi oturman lazım ya? Iron Throne tamam anladık. Hepsi kılıç, düşmanlarının kılıçları. Sanki sen yendin. Ejderhan olmasa kimi yenecektin acaba? Neyin artistliği bu? Adam kendi ağzıyla söyledi. Ejderhalarımız olmasa bizim hiçbir önemimiz de yok zaten dedi. Helal olsun lan sana. Keşke beni de yönetsen. Neyse. Başka diyeceğim şey yoksa finale geçelim.
Ya finale geçelim. Yani şey yalnız o taht konusunda George R. R. Martin'e buradan bir saygılarımı iletiyorum. Bence harika bir fikir.
Fikir değil mi? Evet.
Yani hem şeylerin düşmanlarının kılıçlarını eritme olması hasebiyle hem de fikir olarak da yani o şeyin tahtın rahatsız olması gerekiyor ya zaten şey için, hükümdar için.
Evet. Sen kılıçların ucundasın. Burada olmak senin rahat olduğun bir yer değil.
Aynen.
Sen bir sorumluluk altındasın.
Ha, aynen. Aynen öyle.
Felsefik bir karşılığı da var yani.
Tabii tabii. Ayrıca böyle haneni idare ederken de her an hiç belli olmaz. Bir Baratheon gelir senin ipini çeker yani onu da hatırla hani modunda. Pek çok şeyi var yani onun. Bir simge yani o taht.
Peki ben Geek Yapar'daki Ömercan'ın söylediği şeyi söylemek istiyorum.
O yüzden çok başarılı.
Şu an çünkü izlerken benim de aklıma geldi. <laughs> Tahta inerken yanlışlıkla ayağın takılsa goş diye bir tane <laughs> kılıca girsen ne olacak abi? Hayda, hiç kimsenin erkek çocuğu yok. Ne yapacağız şimdi?
<laughs> Artistik olsun diye kraldan olduk.
Yani artık her kralın bir lakabı oluyor da onun da bir manidar bir lakabı olurdu muhtemelen.
Ama zaten 172 sene sonra o kenardaki kılıçları falan kaldırmışlar. Sadece tahttakiler kalmış.
<chuckles> Evet, değil mi?
Birileri girmiş oralara belli.
Herhalde arada girmiş birileri.
<laughs> Falan.
<chuckles>
Ya burada çok kral kaybettik, biz bunları kaldırsak mı ya? Tamam, anlaşıldı. Konsepti anladık. Kılıçlar erimiş falan yani. Ejderhaların tasarımları çok güzel. Ondan bahsetmek istiyorum.
Ha, evet.
Hepsinin karakteristik bir tipinin olması.
Daha iki tane gördük gerçi de.
Ya belli ki ama hani öyle gidecek.
Belki diğerleri de öyle olacak, aynen.
Yani ha. Yani şeyde Game of Thrones'dakilerin tiplerinin benzemesi çok normal.
Hmm.
Onlar 300 kardeş gibiydi zaten.
Hı hı.
Yani bunlar farklı farklı ejderha türleri gibi yapmışlar. O benim hani hoşuma gitti. Bir de cenaze sahnesi de çok hoşuma gitti benim bu arada.
Hmm.
Orada Valyrian diliyle konuşmaları kendi aralarında falan.
Ha şeyle de çok iyiydi. Daemon'la Rhaenyra de Valyria dilinde konuşmaları çok güzeldi.
Aha, aha. Ondan sonra
Hatta onların ilişki ya o sahne çok güzeldi ilişkilerini gösterme açısından.
evet, amca kız yeğen aslında bir sorunları yok. Birbirlerini seviyorlar.
Hatta şey diye duydum ya. Bu sahne yokmuş da şey eklettirmiş diye duydum. Matt Smith eklettirmiş diye duydum.
Allah Allah.
Valla ve ben çok yani yanlış bilmiyorsam yalnız bunu düzeltsinler öyleyse.
Hı hı.
Eğer öyleyse çok takdir edilesi bir ekleme.
Helal olsun. Abi, evet bence de akıllıca.
Gerçekten. Hani böyle senaryo doktorluğu vardır ya. Öyle bir hamle yani.
Hı hı.
Senaryo doktorluğu bir hamlesi. Güzeldi.
Katkısı olmuş hikayeye.
Tabii tabii. Yani ikisinin ilişkisini göstermek amacıyla çok iyi.
Ama şeyi çok sevdim ben hacı ya. Kız ağlıyor ağlıyor, sonra ejderhasına bir türlü Dracarys diyemiyor ya.
Hmm.
Annesini ya. Yani çok çok yani ya çok fantastik bir şey de beni nasıl üzebilirsin ya? Yani ejderhaya yak diyememesi beni üzüyor. Bu kadar çok garip geliyor bana bir yandan. Ama hissediyorum yani onu.
Hmm.
Hani ejderha da ona bakıyor böyle. Hani komutunu bekliyor falan.
Hmm.
Çok güzeldi oralar. Evet, finale gelelim. Finalde babası diyor ki ben bir sığırım.
Yalnız bir konuda ejderha bekliyor dedin ya. Targaryenler de yani bir açıdan şu açıdan empati yapmıyor değilim hacım. Yani o koskoca devasa ölüm makinesi gözümün içine bakıp benden emir bekliyor olsa hacı abi gerçekten diğer sıradan insanlardan üstün görürdüm kendimi yani ne yalan söyleyeyim.
<laughs> Ya. İşte ama bak biraz da şöyle bir yanı var Targaryenlerin.
<chuckles>
Bence George Martin biraz da onu yazmış yani. Bir yandan da erdemli insanlar oldukları için bunun bir sorumluluk olduğunu...
Öyle mi? Evet.
Hayır, mesela bu kızın babası öyle bir insan işte.
Ama o tamamen kendi huylarıyla alakalı.
İşte bazı Targaryenler diyorum zaten.
Bazıları.
Hatta Game of Thrones'da da bir söz geçiyordu ya, işte tanrılar her Targaryen doğduğunda bir bozuk para atar. Ya deli olurlar ya veli olurlar diyor.
Hı, hı,
İşte bazıları çok hani böyle mesela Jon da mesela çok iyi bir insan.
hı, hı,
O da Targaryen. Hani şuna getiriyorum mevzuyu. O bir erdem de olabiliyor işte. Yani bu bir sorumluluk. Yani ejderhalar benim lüksüm değil.
hı,
Benim bir nevi ben aslında protector'ım, yani koruyucuyum. Benim bir sorumluluğum var. Daenerys de başlarda öyleydi ya, benim insanlara karşı bir sorumluluğum var.
hı, hı,
İnsanlarıma zulmediyorlar falan diyor. Sonra kendisi Neler yaptı gördük. Neyse finale gelirsek diyor ki kızım ben erkek çocuk bekledim, bir hata yaptım. Sen aslında burnumun dibindeydin. Başlıyor anlatmaya.
Hı.
Meğersem Aegon işte bir rüya görmüş. O rüyada da Akgezenleri görmüş belli ki. Winter diyor ama biz anlıyoruz ne olduğunu. İşte bütün insanlığı yok edecekler. O yüzden bu kıtaya geldi. Aslında öyle fethi için gelmedi. Yani bildiğin Aegon'un bir davası varmış meğersem. Bu dediğin sen demiştin hani George Martin'den dolayı mı senaristlerin eklediği bir şey mi? Hani bilmiyoruz. Kitapta var mı?
Onaylı bir ekleme galiba.
Bence öyledir yani bu arada güzel. İşte ben şey diyorum yani Bran mi acaba koydu bu fikri onların aklına hani geçmişe gidip falan diye. Çünkü öyle şeyler kitapta
Ya o işin teorisi, onu bilemeyiz biz, öğrenemeyiz muhtemelen.
yok yok, yeşil gören olduğun zaman yani o üç gözlü bak bu
Hı hı. Hayır, hayır, böyle bir şey hiçbir zaman dizide anlatmayacak bence. Onu diyorum.
belki de evet, doğru söylüyorsun.
Kastım.
Yani belki Better Call Saul'un sonunda Breaking Bad'den böyle birkaç bölüm yaptılar ya hani onun gibi belki eğer hikaye hizmet ediyorsa ama ben de hiç sanmıyorum oralar.
Ya o hep sadece teori olarak kalacak. Ben kesinlikle öyle bir şeye gireceklerini zannetmiyorum.
Evet. Saçmalık olur çünkü alakası yok.
Evet, olmaz ya.
Konu bu değil yani.
Ya dizinin amacına hizmet etmez o.
Ama ya biraz gönderme gibi geldi bana. Çünkü hani bizim Bran'in geçmişi görebildiğini görmüştük ya.
Ama o bir teori hacım. Ama bu hayır, bu koyma sebebi bir dayanma sebebi bu görü olayı var ama.
Teori canım, ben teori olarak söylüyorum şu an. Kanıtlandı demiyorum.
Görü olayı.
İşte ama o görüleri Bran mi koydu değil, kitap şeyi bu arada teorisi, dizi değil.
Genel. Ya tamam, o teori kısmı. Ama bu görü olayını kendi çıkarlarında kullanmışlar.
Hayır ama kitapta buna işaret eden şeyler var. Detaylarına baktığın zaman o anlamda söylüyorum.
Ya tamam, sana fact'leri söylüyorum ya. Kitapta görü olayı tarzı şeyler var. Yani bu bir gerçek ama şey görüsü yok. Yani işte bu ejder işte şeyleri görmüş, yürüyenleri, ak yürüyenleri görmüş de bilmem ne de öyle bir görü olduğuna dair bir şey yok. Ama görü görme olayına dair bir şey var. Görü görülebilmesi olayına dair bir şey var.
Tamam eyvallah.
Dolayısıyla senaryo hamlesi olarak bunun eklenmesi pek çok şeye cevap olarak güzel bir hamle olmuş.
Evet. Evet.
Beğendim yani. Hı.
Ya Bran de olsa dizide göstermeyecek, ben onu ne demek istediğini anladım. Ben sadece şunu diyorum.
Evet.
Hani acaba hani George Martin burada kitabın fanlarına bir göz mü kırptı? Belki 6. kitapta harbiden gidip Aegon'un gerçekten ona görü mü göster? Kitapta öyle bir sahne yazdı belki de. Diziye de ona koydu şu an.
Hı.
Anladın mı? Ben onaylı diyorsun ya. Salladım yani. Çok önemli bir detay değil.
Sanmıyorum öyle bir şey olacağını düşünmüyorum ben.
Ha, çünkü 5. kitapta gidip babasına sesleniyor ve babası dönüp bakıyor ona. Öyle şeyler var.
Hı hı.
O çok güzeldi. O hoşuma gitti. Şimdi ama küfür edeceğim kısma geliyorum ve hançer veriyor. O geri zekalı dizinin o geri zekalı bölümüne bağlamak için.
Hı.
Yani bu şey gibi hacı, Mandalorian'da Star Wars 7, 8, 9'a bağlamak için bir şeyler yapmak zorundalar ya. <laughs> Hani lanet olsun oraya gidiyor bu hikaye diyoruz ya işte.
Hı.
O onun gibi oldu şu anda yani.
Hı.
Ondan sonra o yüzden o şeyi, hançeri görünce böyle bir böyle tepem attı yani.
Aslında tabii ki bunun bağlanmasına hiçbir sıkıntı yok. Yani hançer, sıkıntı hançerde değil. Sıkıntı o finalde.
Tabii onu diyorum.
O hançer
Ben o bölümü hatırladığım için sinirleniyorum zaten.
işte aynen o hançer sadece o bölümü hatırlattığı için sıkıntı.
Ha. Yani. Bir de o gün geldiğinde bir çok küçük bir gönderme var.
Niye?
Bu sahnelerde böyle küçük küçük göndermeler var. Çok büyük bir kış bu sahnede özellikle var ama.
Genel bölümde de çok var.
O kış geldiğinde büyük bir kış gelecek diyor. Lordlar böyle yemin ederken tam winter dedikten sonra Stark Hanedanı yemin ediyor. O da çok güzel. Son olarak da yakaladığım şeylerden biri bu şey ama yani bunu böyle mi düşündüm bilmiyorum. Bu bende bu hissi uyandırdı. O gün geldiğinde bir yani Akgezenlerden bahsediyor işte Büyük Winter geldiğinde tahta bir targaryen oturmalı diyor. Ve o gün geldiği diziyi biz izledik.
Hı hı.
Tahtta bir Targaryen az daha oturuyordu mesela. Ama oturmadı. Jon mesela işte istemedi, ben istemiyorum tahtı falan filan dedi falan filan.
Hı
Hani sanki onun bir nevi göndermesi gibi hissettim ben. Güzeldi ama yani hoşuma gitti. Sonra Rhaenys arkasını dönüyor ve çömelin lan diyor. Gerçi hepsi çömelmiş oluyor çoktan.
hı.
Dostlarım siz kimsenin önünde eğilmeyin diyor, o çömeliyor. <laughs> Başka bir şeymiş. Evet, bölüm böyle yani bence güzeldi.
Yani çok güzel bir girişti bence. Umudumu çok fazla arttırdı diziye dair. İnşallah heyecanla bölümlerini bekleyeceğimiz bir dizi olur. Biz de tekrar böyle başı sonu düzgün bir Game of Thrones işi izleriz. Ve bu evrene tekrar dönmüş oluruz. Ben çok mutlu olurum bu evrene dönmek.
Evet. Bizi şaşırttı arkadaşlar. Siz Ejderha Evi'nin ilk bölümü hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Matt Peruk diyecektim. <laughs> Matt Smith'in peruğu mu daha kötü, Kral'ın peruğu mu daha kötü? Yoksa Rhaenys Targaryen, Daenerys Targaryen'ın birebir aynısının biraz daha iyisi gibi mi? Sizce ejderhaların tasarımları güzel mi? Daha ne renk ejderha göreceğiz? Mor ejderha görecek miyiz mesela? Ben çok merak ediyorum. Onun dışında lila, <laughs> lila, lila, yavru ağzı.
Lila göreceğiz değil mi?
<laughs> Yavru ağzı ejderha görecek miyiz? Onun dışında diyecek başka bir sorumuz var mı?
Yok, siz de hani pilot bölümü nasıl buldunuz?
Evet. Ne düşünüyorsunuz?
Aynen tekrar böyle beraber yine bir diziyi beraber sizle de tekrar incelemek keyifli olacağını düşünüyorum.
Aynen.
Yorumlarda bekliyoruz hepiniz.
Ve bu arada evrene hakim olanların uzun 85 paragraflık yorumlarını da bekliyoruz. Gerçekten bizim istifade ettiğimiz şeyler. Espri yapmıyorum şu anda.
Tabii. Onur da duyuyoruz yani.
Onu da duyuyoruz, okuyoruz ve biliyorsunuz pinliyoruz.
İddialı da konuş.
Hadi bakalım kim kazanacak? Onun dışında bir şey yok. Hayırlı sabahlar, hayırlı öğlenler, hayırlı akşamlar.